Dur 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 dur.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dev ekran part 6'yı çekiyoruz.
Hayır ya, part 5.
Ha, 5'i çekiyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz diyoruz.
Evet.
Like atıp abone olun arkadaşlar. Akın bu arada sen daha demin bir şey diyordun.
Ya hayır, sürekli karıştırdın ya.
Neyi?
Bir part 4 diyorsun, bir part 5 diyorsun. Sürekli part 2 part diyorsun, karıştırdı.
Sutu mu aldın?
Evet.
YAT'de sutu yok ki.
Belki de YTD değilimdir.
Çıkınca göreceğiz maçtan.
Allah süper süper suyla yargı dağıtıyorum.
Arkadaşlar iki görevimi de tamamladım. Şimdi arkadaşlar bana 20 jeton lazım büyük kutunun gelmesi için. O yüzden Stu'mun ve Nita'mın rütbesini atlatacağım. Ve o Stu'dan da Nita'dan da 10 şey kazanacağım jeton. İkisinden de etti sana 20 jeton, 19 jeton lazımdı. Biz bir jeton fazladan yaptık. Ve arkadaşlar videoda büyük kutu. Zaten arkadaşlar ben bir videoda mega kutu açtığımda Nani çıkmıştı. O videoyu da izlemediniz. İzlemediyseniz sağ üst köşeye bakın. Akın bu arada hani videoların üstünde şey yazıyordu ya böyle 10 görüntüleme falan. O izlenen sayısı.
Onu biliyorum zaten. 16 ya arkadaşlar bakın. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. 16 görüntüleme vardı. Yani 16 kişi izlemiş videoyu, bir tane videoyu. Ama sadece 2 like gelmiş ya.
Ama Akın Nus Brawl videomuzda 120 kişi falan izlemişti Akın'la Nus Brawl'ı.
Oha, cidden mi?
Evet. Ünlü olduk Akın.
Bak bak. Şimdi.
En çok izlenen videomuz o oldu zaten arkadaşlar bu kanalda. Nus Brawl'ı seviyorsunuz galiba. Arkadaşlar videolarımızı sevmiyorsanız biz daha çok emek veriyoruz videolarımıza. Ama siz de lütfen gerçekten artık videolarımızı beğenin, like atın. Sizleri gerçekten Akın da seviyor, ben de seviyorum. O yüzden gerçekten sizden sadece bir like istiyorum. Parmağınız yapışmayacak zaten oraya. Neden atmıyorsunuz ki?
Like atıyorlar ya.
Doğru da yani.
Ama arkadaşlar yani 16 görüntülemede 2 like olması çok saçma değil mi yani?
Bence de arkadaşlar yani emek de çekiyoruz.
Evet, like atmadan izlemeyin yani. Like atmaktan önce önemlisi
Abone.
abone olun.
Like atmak da önemli ama abone olmak yani yeri başka.
Ben 13.000 kupa videosuna 17 görüntüleme olmuş. 2 kişi beğenmiş.
Evet arkadaşlar, bir de videoda Nani çıkarttık. Gerçekten orada ben bir de arkadaşlar 300 kupa vardı. Gerçekten 13.000 kupa olmama. Siz neden böyle yapıyorsunuz anlamadım yani. Gerçekten Akın da sizi seviyor. Ben de seviyorum. Siz de lütfen emeklerimizin karşılığını bize like atarak, abone olarak verin yani. Değil mi Akın?
Evet.
Bir kanal açtık Akın için, kendim için, sizin için. Ama arkadaşlar yani
Evet. Akın'ın videosu 124 görüntüleme ve 6 like almış gerçekten.
bence o videoya arkadaşlar 120 görüntüleme olduğu için sizden yani 30 like yani bile yeterdi arkadaşlar o videoya.
Yani 124 görüntüleme ise bir 100 like gelmesi gerekir bence.
Bence de arkadaşlar yarısından çok çok daha az gelmiş beğeni. Gerçekten hayal kırıklığına uğrattınız bizi.
Öyle değil mi? Yani like atmadan izlemeyin bence yani.
Abone de olun. Tabii ki biz bu like atın diyoruz da abone olmayı da unutmayın.
Evet. Ve şu an kanal kaç abone?
4.
4 abone mi hala?
Evet Akın, ben babama falan hep olduracağım. Babama, halama, babaanneme, teyzeme falan hepsine.
Evet. Hayır, hile olur.
Ha?
Hayır, öyle olmaz.
Tamam, neden?
Çünkü biz değil, izleyenler abone ol.
Ben yani evet olabilir aynen.
5 ay önce attığımız videoyu 1000 kupada Surge videosuna 31 görüntüleme gelmiş. 3 like gelmiş. Vay.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Akın videomuzu mu izliyorsun lan?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Ve 16 Kasım 2020 videosuna da böyle Deniz'in sanırım kart açtığı bir video. 5 görüntüleme olmuş ve sadece bir like gelmiş.
Evet arkadaşlar, Akın bu arada onu ben atmadım, haberin olsun like'ı.
Ben de atmadım.
Kaç görüntüleme gelmişti o kart açmaya?
5 görüntüleme.
<laughs> Pek.
Ve 16 Kasım 2021 video daha. Ve ona da 17 görüntüleme ve 2-3 like gelmiş.
Gale videosu mu? Akın sen galiba videolarımıza bakıyorsun.
Evet, kaç like geldiğine, kaç görüntüleme geldiğine.
Bak bak.
Ya Akın'la Nusbrawl cidden ne kadar izlenmiş ya.
Aynen arkadaşlar, Nus Brawl'u bence seviyorsunuz.
124 görüntüleme.
Ama arkadaşlar gerçekten Nus Brawl'u seviyorsunuz. Biz isterseniz Akın da eğer ya izin verirse Nus Brawl çekebiliriz. Çok izlediniz. Akın bu arada kaç izlenme olmuş lan?
124.
Kaç like?
6.
Bir dislike değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bari dislike atmasaydınız. Gerçekten o kadar görüntülemeyi bir de dislike atıyorsanız yani ne diyeyim arkadaşlar.
Dur ben de dislike atacağım.
Lan manyak mısın?
Tamam. Like at. Dur like at.
Neden atmadın lan? At at.
Like at. Tamam.
Başka?
Kısa video kusura bakmayın.
<laughs>
Akın. Ya Deniz nasıl yazıyorsun sen ya? Kısa video kusura bakmayın. Akın yemek yiyeceği için kapattım. Kısa video kusura bakmayın.
Kaç like?
Kısa video.
Kaç like?
Bakacağım.
<laughs>
12 görüntüleme 2 like.
10 kişi like atmamış arkadaşlar. Yazıklar olsun.
Aynen
Başka? <laughs>
ve 0 dislike güzel.
Ha o güzel aynen.
VS artı deney.
<laughs> Onda bug
O 38 görüntüleme 0 like lan.
lan. <laughs>
Ya 0 like 0 dislike ama 38 görüntüleme.
Aynen arkadaşlar. Ayrıca burada
Arkadaşlar yani biliyorsanız like atın.
Akın ben bakmıştım o videoyu, bir like.
Aa biri like attı. Vallahi biri like attı.
Ha?
Ben atmadım.
Ha?
Ben atmadım vallahi. Biri like attı. Ben atmadım.
VS artı deney mi attı birisi like?
Ha? Biri like attı şu an.
Ben de atmadım.
Ha şu an attı. Ben atmadım.
Ben de atmadım.
Ha. Güzel.
Arkadaşlar şu anda canlı yayın yapmıyoruz arkadaşlar. Siz Harun gibi bizi mi dinliyorsunuz acaba? Ne oluyor? <laughs>
Uzun video vs Uzun video vs muk ne ya? Muk ne oğlum?
Mük mük yani. Arkadaşlar büyük kutu geldi. Açıyorum.
Aç aç.
Açtım. 58 altın, bir şey çıkmadı ya.
Uzun video vs mük de 2 like gelmiş. 0 dislike gelmiş. Öyle. 14 de görüntüleme gelmiş.
Vay be. Arkadaşlar.
Ve Deniz'in 10 Mart 2021 videosu Lex'te izlediği video. Değil mi?
Ne?
Çalıdan tabii ki de alamazsın Sutu. Bir like gelmiş lan sadece.
<laughs>
11 görüntüleme, bir like. 10 kişi like atmamış.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim sizlere. Bu arada Squeak vs tüm karakterler videosunu ben açıkçası izlemedim. O videoda ve Belle vs tüm karakterleri de izlemedim. O videoyu arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Akın'la belki çekebiliriz ya da Akın'la çekemezsek kendim çekeceğim o videoyu.
Neden anlamadım?
Siz yorumlara yazın. Akın'la mı çekeyim yoksa kendim mi çekeyim Belle vs ve Squeak vs tüm karakterleri.
Deniz ya, Deniz yorumları kapatıyorsun yok sonra da yorumlara yazın diyorsun. Yorumlar kapalı diyor. Çalıdan.
Arkadaşlar buna like atın bu videoya. Sonraki hafta cumartesi günü de Deniz'in Alt Yazıları'nın ikinci bölümü gelecek Akın'la beraber. Bu akşam da Among Us videosu gelecek. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumları açıyorum.